Bu sabun sıradan görünse de aslında mikroskobik bir savaş başlatıyor. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir sabun ama aslında elinizde mikroskobik bir savaş silahı tutuyorsunuz. Peki sabun, virüsleri gerçekten nasıl yok eder? Alkol bile bazen başaramazken. Birçok virüs, koronavirüs gibi dış kısmında yağ bazlı bir zar taşır. Sabun, bu yağ moleküllerini hedef alır. Aynı bir bulaşık deterjanı gibi. Sabun moleküllerinin bir ucu suyu, diğer ucu yağı sever. Yağ zarı parçalanınca virüs çırılçıplak kalır ve etkisizleşir. Böylece sabun sadece kirleri değil, mikroskobik düşmanları da parçalara ayırır. Alkol bazlı dezenfektanlar da işe yarar. Ama sabun hem zararsız hem daha etkili olabilir. Özellikle yirmi saniyelik yıkamada. Bilim, bazen en güçlü çözümleri en basit şeylerde bulur. Ellerini yıka. Sadece temizlik değil, gerçek bir savunma.